yirmi beşinci Uluslararası Adana Film Festivali'nin yirmi, yirmi beşinci yıla özel yirmi beş orijinal Yeşilçam senaryosu eşliğinde ilk kez gün ışığına çıkacak Belgelerle Yeşilçam'da senaryo sunumuna hoş geldiniz. Şimdi sözü değerli konuğumuz Erhan Tuncer'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, e, Yeşilçam'da senaryo meselesi benim uzun zamandan beridir e, kafa yorduğum bir mesele. Ekrana verebiliriz. E, yani kendimi e, bir şeyler e, aramaya başladığımdan beridir bu tarz e, belgeleri toplar e, buldum diyebilirim. E, büyük bölümleri maalesef ki kağıt depolarında çöpe gitmiş e, ve maalesef ki geri dönüşüme gitmiş şeyler bunlar. E, birazdan slaytlarda görecekleriniz, şu anda masamda duran şeyler. E, Yeşilçam'a çok uzun bir süre emek vermiş değerli senaristlerin e, filme çekilmiş senaryolarının e,